Son Durum Haber kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz likelamayı unutmayın lütfen. Bu kanalımın büyümesine yardımcı oluyor. Teşekkürler. Seçim atmosferine girmeye başladığımız bu dönemde partilerden peş peşe EYT vaatleri duymaya başladık. Emeklilikte yaşa takılanlar gerek muhalefet gerek iktidar tarafından hep dile getirilen ama çözüm bulunamayan bir problem olarak gündemde kalmaya devam ediyor. Son olarak AK Parti Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu verdiği bir röportajda EYT ne zaman çıkacak sorusunu şöyle cevapladı.
Her sene yine güçlü bir oranda sisteme emeklilerimizin girişinin devam edeceği.
Toplamda kaç kişi sayı?
Yaklaşık yani 3-4 milyon arasında bir vatandaşımızın bu kapsamda olduğunu tahmin ediyor. İnşallah herkesin beklentisine cevap verecek tüm bu alanlarla ilgili bir düzenleme olacak.
Bu açıklama uzun zaman sonra iktidar kanadından gelen en ciddi açıklama oldu. Meclis yasama yılının başlamasıyla verilen vaatlerin gerçek olup olmadığı belli olacak. EYT'linin umudu gün geçtikçe tükeniyor. Bakalım bu sefer EYT'linin yüzü gülecek mi? EYT gelişmeleri hakkında güncel bilgilerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.